Evet arkadaşlar, Finike'den kucak dolusu iyi akşamlar. Burası Finike sahili. Şu anda ben Mendirek ucuna kadar yürüdüm. Sağ tarafımda yat limanı var. Finike'nin buradan sahil görüntüsü daha net görünüyor. Sizlerle paylaşmak istedim. Finike sahili işletmeler tarafından gasp edilmemiş ve sahilin her yerinden denize girilebiliyor. Ve bir güzel tarafı da Finike Belediyesi yaklaşık 100'er metre arayla birçok işletme açmış halkın hizmetine ve fiyatları da çok uygun. Özel işletmeler gasp etmemiş, çok keyifli. Buranın sol tarafı da Finike Marinası. Şu aradan göstereyim arkadaşlar. Çok sempatik, küçük bir marina ama çok keyifli bir marina. Şöyle ağaçların arasından göstermek istiyorum. Sağ tarafında çekek yeri var işte, yatlara hizmet eden. Evet, şimdi yine Finike sahilini göstereyim.